Yargılanan gençlerin içeriye girilmesine izin verilmedi. Yani birkaç tane arkadaş benim duruşmam var, ben işte saat onda duruşma için Çağlayan Adliyesi'nden içeriye girmek istiyorum diyor. Fakat ne yazık ki kollukla karşı karşıya getiriliyor ve içeriye giremiyor. Bir, iki öğrencinin şu anda burada gözaltına alındığına yönelik bir bilgi var. Biz de onun için buraya geldik ve gençlerin yanında olmak için buradayız. Bu uygulamanın da kesinlikle yanlış bir uygulama olduğunu, Çağlayan Adliyesi'nin etrafındaki bu ablukanın kalkması gerektiğini ifade ediyoruz. Ne yapıyor gençler burada? Arkadaşlarına sahip çıkmak için buradalar. Arkadaşları içeride yargılanıyor. Üniversite gençleri de, aileler de burada hem çocuklarının hem arkadaşlarının yanında onlarla bir dayanışma için buraya geldiler. Ve buranın her tarafı abluka altına alınmış. Bu uygulamanın bir an önce sonlandırılması gerekir. Bugünkü sürece yönelik de şunu ifade etmek isterim. Şu anda burada gazeteciler yargılanıyor, gençler yargılanıyor ve içlerinde avukatlar var yargılanan. Yani sadece öğrenciler değil, aynı zamanda gazeteciler ve avukatlar da var yargılanan. Yani haber yapmak için Saraçhane'ye gelen basın görevlilerini, gazetecileri alıp karga tulumba, ters kelepçeyle otobüslerin içerisine attılar. Kimisi cezaevine girdi çıktı ve gazeteciler yargılanıyor. Haber yapmak isteyen gazeteciler yargılanıyor. Avukatlar yargılanıyor, öğrenciler yargılanıyor. Niye sokağa çıktı öğrenciler? on sekiz on dokuz Mart'ta bir darbe girişimi gerçekleştirildi. on sekiz Mart'ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edildi. on dokuz Mart'ta da sabahın erken saatlerinde gözaltına alındı ve dört günlük gözaltı sürecinin sonrasında da tutuklanarak Silivri zindanına gönderildi. İnsanlar önce seçtikleri belediye başkanına, yani biz hep on dokuz Mart darbe girişimi dediğimiz zaman nasıl bir darbe girişimi diye soranlar oluyor. Şimdi seçilmiş on altı milyonun iradesiyle seçilmiş bir belediye başkanını içi boş iddialarla gözaltına almak, tutuklamak İstanbul halkının iradesine bir darbedir. on beş buçuk milyon oyla belirlenmiş Cumhurbaşkanı adayını Silivri zindanına göndermek demokrasiye bir darbe girişimidir. Dolayısıyla bu darbe girişimine karşı gençler, kadınlar, işçiler, emekçiler sokağa çıktılar. Saraçhane'ye geldiler. Yüz binler milyonlara dönüştü, Maltepe'ye geldiler. Ve sadece şunun için insanlar demokrasi, adalet aramasınlar, korksunlar ve sinsinler diye üç yüz bir tane genci, gazeteciyi, avukatı gözaltına aldılar, tutukladılar. Şimdi de Çağlayan Adliyesi'nde yargılıyorlar. Yani insanlar korksun, anayasal haklarını savunmasınlar. İnsanlar sinsin.
Anayasal haklarını savunmasınlar ve demokrasiyi, adaleti, özgürlüğü, eşitliği savunmasınlar? Niye sokakta gençler? yirmi yılı aşkın zamandır Türkiye'yi yöneten iktidarın kayırmacılıkları yüzünden, mülakatları yüzünden, liyakatsız yaptıkları işleri yüzünden gençler ülkelerinde gelecek görmüyorlar. Gençler özgürlük arıyorlar, demokrasi arıyorlar ve adalet arıyorlar. Bunun için sokaktalar. Hem Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkmak için ama aynı zamanda kendi gelecekleri için gençler sokakta. E şimdi de o gençler Çağlayan Adliyesi'nde yargılanıyor. Burası ablukaya alınmış, aileler içeri giremiyor, duruşması olan gençler içeriye giremiyor. Bir an önce yargılanan gençlere beraat kararlarının verilmesi gerekir bir. İki, henüz halen tutuklu olan gençler var. Cezaevlerinde tutuklu olan gençler, öğrenciler var. Bayram günü ailelerinden uzak cezaevine koydular. Eğitimlerinden uzak kalmak zorundalar. Gençlerin, öğrencilerin sınavları var. Mevcut yargılanan öğrencilere bir an önce beraat kararı verilmesi gerekir. Tutuklu olan öğrencilerin de bir an önce serbest bırakılması gerekir. Burada da arkadaşlarının davasını takip etmek için gelen gençlerin de, gözaltına alınan gençlerin de bir an önce serbest bırakılması gerekir. Biz milletvekillerimizle, disiplin kurulu üyelerimiz, yöneticilerimizle, ilçe başkanlarımızla bu sürecin takipçisi olmaya devam edeceğiz.